Bu hafta da geldim. Geçen cuma gelmiştim. Doktorum izindeydi. Bu hafta geldim, doktorum izindeymiş. Hala yurt dışındaymış. O yüzden izinde. Şimdi Şebnem Hanım var. O da doktor tabii ki. Ona gösterebileceğimi söylediler tahlil sonuçlarımız. Ona baktıracağım. Bir de ufak tefek ilaçlar vardı. Onları yazdıracağım. Anneme, bana ve Ümit'e sıra numarası aldım. Buradan çıkınca da cerraha gideceğim. Yani benim tarihim biraz daha eski yani 2 Haziran. Ama yine de bu hafta bulursam doktoru yerinde alacağım. Yani gireceğim. Pardon. Alacağım, gireceğim değil. Doktor beni alırsa doktora görüneceğim. Raporlarımı göstereceğim diyelim. Patoloji sonuçları neyse yorumladılar bana ama yine de cerrah görsün dediler. Tabii ki ne yapıyoruz? Biz de cerraha gösteriyoruz.
Oldu.
<laughs> Çok güzelsiniz. Yarın sabaha kapanacaksınız.
Ama o bir tanesi düştü.
Güzeller. Kedi mi dokundu? Onun yönü mü? Yönü o yanda Ümit. Ah, kırılmış.
Garanti
Ben pencereyi açarken de
Acaba?
olabilir. Ay, anacığıma götüreyim.
Bir şey kapatıyor.
Kapat canım. Anneme götüreyim ben bunu. Çok güzeller. Evet arkadaşlar. Bunu şimdi tekrardan kızartmak için koydum ama 2 gündür. Dün de yapmıştım poğaça. Poğaçalarım nerede? Dün 2 tepsi bundan yaptım. Kısmetlisi oldu olmadı yedik. Aha. 2 tepsi de böyle poğaça yaptım. Bunlar kaldı sadece. Bugün de böyle 3 4 tepsi, bir de fırına geri koydum. 4 tepsi yani böyle 2. Bir tane fırında var. Böyle 3. Bir de az kalan bunu yaptım. 4. 4 tepsi ekmek yaptım. 2 tepsi tatlı, 2 tepsi de acı olmak üzere biberli yaptım. Detaylı video çekmedim. Evin içinde kendi kendime uğraşırken, güreşirken bir şey çekmedim.
Anneciğim sana da ikram edeyim.
Yok annem, ben yemeyeyim. Dondurma yedim çünkü. Afiyet olsun. Böyle. Bir dakikayı geçmedi. Bütün ya 2 günlük işlerimi, 2 günlük yorgunluğumu anlattım.
Bir hayvan koyar, bir de pazar.
Anne izlemeyeceksen geç işte.
Ha, bir de pazarı var. Aha, ne zamanın bu? <clears throat> Doğum gününün?
Hemen Zafer'den tanıdın değil.
Yok, ana teyzesinden tanıdım. Hayır, Zafer'den tanıdım.
Niye kız gülümsün? Aha dedin bana, hep öyle demiyorsun. Aha demiyorsun.
Hayır, Zafer'le çıkıverince ah dedim.
Sesini aç, sesini. Yukarıda görmediğin manzaraları sana koydum. Açmış bunlar. Açmış halini çekmeyi unuttum.
Abo, 49'a çıkardık, sese bak daha.
Yok, 49'a değil.
Bu ne?
Ha.
49'a değil, değil mi? 55'te.
Sesim kısık.
Mırıl mırıl konuşmuş ağzının içinde.
Sesim kısık.
Yeni uyandıydı. Bunlar da eskiden mısır yiyorduk.
<laughs> Patlamış mısır.
<laughs> Patlamış mısır kovalarımı. Ne yapmıştım?
Ne yaptım anne?
Saksının altına koymuştum. Ya. <laughs>
Aa, internet gelip gidiyor, annem izleyemiyor.
Aa.
Elif Gül geldi.
Çantanı kaldır.
Hoş geldin.
Baş aşağı ettim ben de çantayı.
Görüşmeyeli. Elif Gül en son gördüğümde kıştı be.
Aman kim gelmiş?
Çocuk sanki boyu uzadı diye incelmiş değil mi?
Ay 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 minik kuşum gelmiş.
Çocuk büyüyor anne.
Sarılınca küçücük kaldı kucağımda.
Güzel kızım
Yoksa
Sen büyümüş,
gelmiş.
sarılmadım.
sen büyümüşsün de ondan.
Ya da sarılmadığım için çok fazla.
Ay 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 ay.
Havuzdan geldi gene bu kız ha.
Küçük kuşum gelmiş, küçük kuşum.
Çimmiş de gelmiş. Yüzdün mü?
Minik kuşum gelmiş. Su içtiydim.
Çok sallanmayın.
Ağzımı siliyor, su içtiydim.
Hı. Saçları nasıl olmuş anneannenin?
Güzel.
Güzel.
Değişik.
<laughs>
Kız sen niye gelmiyorsun?
Ya.
Ben seni özledim, özledim. Sen niye gelmiyorsun kız? Kız ben seni ısırayım mı kız, yiyeyim mi kız?
Poposu açıldı.
Söyle bakayım bana.
<laughs>
Dur dur.
Anne bu sarıydı, kararmış bile. Denize mi gittin sen?
Ben de sana yaparım.
Elif Gül sen denize mi gittin teyzem?
<laughs> Denize
Denize gitmedim.
Gitmedin. Sen daha denize gitmedin, böyle karardın.
gitmedi.
Ne yapacağız biz seninle? Sarılığın ne oldu senin? Sarı kızdın sen.
Sen çantan yok mu?
Yok.
Bu neymiş? Oku oku oku. Oku oku oku.
Elif Gül'ün parası.
Aa, kim koymuş?
Yanında zarf yok mu?
Daha büyüğü yok muydu? <laughs> Çuval kadar.
Bakayım.
Nereye gidiyorsun?
<laughs>
Say şurada say getir. Koltukta say hadi.
Oo, anneanne sana para biriktirmiş.
Anne! Anne zenginiz. Anne bana para.
<laughs> Araba alırsınız artık. <laughs> Ne arıyorsun anne?
Tamam anne. Onunla ne yapacağız?
Bir şey aradığım yok da
Ha.
Hoş geldin teyze.
sağıma soluma bak.
Hoş bulduk.
Çocuğu ikna ediyor işte.
Uçağın biri kalktı, darısı bizim başımıza.
Saat 3'ü geçti değil mi?
Aa, işte gece böyle bu rezilliği kimse çek.
3.30 oluyor. 2 saat sonra uçak kalkacak. Annemi küstürmüş gibi bir de arkasını dönüp bize tutturdular. Son dakika çıktı görevli de yardıma geldi. Bir de bize fırça atıyor bekleyenler var diye. Ben onu beklemedim, annemi aldım yola çıktım diye herhalde öyle söyledi. Tam bir saat kaldı. Bir saat sonra kalkacak. 2 saate de Türkiye'deyiz. 6 çeyrek geçiyor arkadaşlar. Arkamdan da annem geliyor. Koştura koştura geliyor. <laughs> Sıraya girer misin Ümit? Ümit'in de sıraya girmeyeni... Sıraya gir canım. Hiç niyeti yok. Niçin daha biraz? Evet arkadaşlar, artık Türkiye'den merhaba mı olsa kanalımızın adı. Kıbrıs'tan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Değil mi Ümit? Şimdi biz ilk çıkışımızı yapıyoruz. Girişimizi yaptık, çekmedim. Yorgunduk. Annem de yorgundu. Uzatmak istemediğim için çekmedim. Evi bir hover yaptık. Yani evi bir süpürdük. Elektrikli süpürgeyle çektirdik ne derseniz. Şimdi de bugün salı, günlerden salı ve biz salı pazarına gidiyoruz. Birazcık sebze alışverişimizi yapalım. Dönüşte markete uğrayacağız. Sonra su siparişimizi vereceğiz. Yarına hazır olacağız. Biliyorsunuz Perşembe pazarı da var burada. Perşembe pazarına gideceğim. Taksit taksit azar azar alacağım. Her gün biraz yürüyeceğiz işte. Aa. Su siparişini de buradan veririz marketten. Çıktığımız yer çok yakın. Önde de pazara giden pazarcılar var. Bir pazarcı da burada var. Marketimiz dediğim gibi çok yakın. Biraz ileride A101, biraz ileride BİM, daha yakında Şok. Hepsi burada. Meral çiçeğim buraları özlemiş, azıcık ona çekeyim. İttir. Ya Ümit. Dikkat etmen lazım canım. Manzara göstereyim, yangın merdiveni manzarası. Bismillah.
Evet arkadaşlar, markete gittik. Marketten yumurtamızı aldık. Yarısı arabamızın içine dökülen Himalaya tuzumuzu aldık. Böyle Ahir'in tam yağlı olgunlaşmış beyaz peynirini aldık. İnek peyniri pardon. Şeker aldım. Tomurcuk Early Green çay aldım. Yağ çözücü. Çünkü kireç sökücüm varmış, yağ çözücüm yokmuş. Böyle çok sevdiğimiz Suriye ekmeği dediğimiz lavaş gibi kullandığımız ekmeklerden aldım marketten. Bir tane de normal somon ekmek aldım. Pazardan kilosu 15 liraya karışık aldım. Çünkü hem patates 15 liraydı hem soğan. 20 liralık aldım. Köy biberinden 20 liralık aldım. Kilosu 40 liraydı. Acı Hatay Samandağ biberi. Çok acıymış. Bu da kilosu 60 liraydı. Ondan da 30 liralık aldık. Patlıcan 1 kilo aldım. 20 liraydı kilosu. Bizdeki kemer patlıcan ve kırçıl patlıcan dediğimiz o yerli patlıcandan değil. Bundan aldım.
Dosttan tatlı.
Bostan patlıcanı. Salatalık aldık. Salatalık da 25 liraydı kilosu. Bağı 5 lira olan maydanoz, 5 lira da nane. Yiyemediğimiz yerde kuruturuz. Kuru nane her zaman <laughs> lazım. Ve böyle domates aldık. Bu domateslerin güzel çıkacağını düşünüyorum. Benim sevdiğim gibi duruyor ama tadına bakmadım. Normalde bakıp alırım. Bir de marketten ne aldık? Hatay ev yapımı tatlı biber salçası aldık. Aldıklarımız bu kadar. Şimdi bunları dolaba yerleştirme zamanı. Evet. Bugün bu ikinci çıkışı, pardon, dünden sonra bugün bu ikinci çıkışımız. Dün geldik. Salıydı günlerden ve biz pazara çıktık. Bazı eksiklerimizi aldık. Pazarımızı yaptık, geldik. Şimdi de kasapla kurban görüşmesi için, yani kasaba kurban görüşmesi için gidiyorum. Madem buradayız, burada kestireceğiz. Kendimize bir tanıdık vasıtayla teyzemin kızı sayesinde bir kasap bulduk. Şimdi oraya gidiyoruz. Tabii alışveriş arabamız da bizimle geliyor Ümit'le beraber. Ümit dedim senin kullanman gerekiyor yalnız arabayı. O da tamam dedi. Evet. Şimdi şuradan da bir Ekomar'dan da domates bakacağım. Evdeki domates az. Sarımsak, domates. Patlıcan pişireceğim bugün çünkü. Çorap da istiyorum. Ümit uzaktan çekeyim. Araban da çıksın canım. Şey market arabası şey çıkmasın dedim. Tatlılar da çok güzel. Yok yok tamamdır canım. Ödeyelim.
Anneme tatlı aldım buradan, abi kardeş diye geçiyormuş. Ümit de bu arabayı görmese ben vallahi görmemiştim. Şimdi kasabımıza da sipariş girdik diyelim artık. Ondan sonra nereye gideceğiz? Halktan'a gideceğiz arkadaşlar. Halktan'dan baharat alışverişi yapalım. Ay şarjım da azaldı. Neyse arkadaşlar, çarşıdan geldik. Size çarşıda çekim yapmıyoruz. Dışarılar sıcak. Bayağı bir sıcaklık var. 2 ekmek aldık. Anneciğim ekmeğin fiyatı burada 12,5 liraymış. Ve şok yok, BİM'e girdim. Bu BİM'de bu bulguru aradığımı söyledim. Kıza dedim şimdi bana dedim şehriyeli vereceğim değil mi dedim. Abla dedim niye agresifsin diyor, öyle bir şey yoktu. Ben sana vereceğim midyat dedim ya. Bak diyor midyatına kadar buldum ben sana. <laughs> Sağ olsun buldu gerçekten. Başka ne aldık marketten? Marketten aldığımız sarımsak, yulaf ezmesi, domates, sıvı sabunumuz. Böyle göstereceğim. Bu çantayı da yaptırdık. Kenarı sökülmüştü. Bakalım bakalım bakalım. Burada peynir ve kasaba girdim. Peynir ve et aldım. Ay tatlılarımızı da üzerine eşya koyunca dikkat etmemiş, yine ezilmiş ve Haktan'dan aldıklarım var, göstereyim. Kimyon, karabiber, çiğ badem, şöyle cezerye mi lokum mu antep fıstıklı, böyle pul biber, bu da sumak. Alışverişimiz bunlar.